Kadın kanserleri nelerdir? Rahim zarı kanseri, rahim ağzı kanseri, yumurtalık kanseri, vajina kanseri, vulva kanseri, üzüm gebelik kanserleri başlıca kadın doğum kanserleridir. Meme kanseri ülkemizde kadın doğum kanserleri arasında kabul edilmiyor ama yumurtalık kanseriyle ilişkili ve hormon bağımlı bir kanser. Jineko-onkolog bu kanserlerin tedavisi için 3 yıllık özel eğitim almış kadın doğum doktoruna verilen bir isim. Arkadaşlar, az önce saydığımız kanserlerle ilgili diğer videolarımızda bahsettiğimiz belirtiler varsa bir jineko-onkolog ile görüşmenizi öneririm.